سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu videoda iyelik eklerini öğreniyoruz. Zamayr melki. ضمایر ملکی کلماتی هستند که علاوه بر ضمیر بودن مالکیت را بیان می‌کنند. İyelik ekleri zamir olmanın yanı sıra sahiplik bildiren kelimelerdir. Yani sahip oldukları bir varlık veya kavramı gösteriyorlar. Şimdi adım adım ilerliyoruz. İlk önce kişi zamirlerini hatırlayalım. Hangileri oluyordu? Men, ben, to, sen, u, o, ma, biz, şoma, siz, anha ya da işan, onlar. Peki burada neden kişi zamirleri önemlidir? Çünkü onlara göre iyelik eklerini kullanıyoruz. Mesela men, male men, ben, benim. Men kişi zamiri için kullandım bunu. Male men. Ya da burada to kişi zamiri için male to. Sen, senin. U, male u. O, onun. Ma, male ma. Biz, bizim. Şoma, male şoma. Siz, sizin. Anha ya da işan, male anha ya da male işan, onlar, onları. Şimdi burada e, mesela ben sahip olduğum bir nesneyi söylemek istiyorum. Onu nasıl yapıyorum? Onu öğreniyoruz. İlk men kişi zamiriyle başlıyoruz. Male men. Male men.
Kelimenin son harfinin üstünde E sesi ekliyoruz. Artı M harfi ekliyoruz. Kelimenin son harfi şu çizgiyi kelimenin son harfi farz edelim. Onun üstünde E sesi artı M harfi ekliyoruz. Sesleri hatırlıyoruz. E, E ve O oluyordu kısa sesler. E sesini harfin üstünde, E sesini harfin altında ve O sesini harfin üstünde kullanıyorduk. Male men, E sesi artı M harfi, benim. Male to, E sesi artı T harfi, senin. Male u, E sesi artı Ş harfi, onun. Male ma, E sesi artı man, bizim. Male şoma, E sesi artı tan, sizin. Male anha, male işan, E sesi artı şan, onların. Bir örnekle devam ediyoruz. Mesela ketap kelimesi, kitap. Ketap kelimesini şuraya yazıyoruz. Ketap. Şöyle dedik. Son kelimenin son harfin üstünde E harfi, E sesi eklememiz gerekiyor. Artı M harfi. O kelime, o isim, o nesne artı son harfin üstünde E sesi artı M harfi. Ketabem, ketabem, benim kitabım. Şimdi senin kitabın diye diyeceğiz. Ketap artı E sesi artı T. Ketabet, senin kitabın. Ketap artı E sesi artı T harfi. Ketabet. Şimdi onun kitabı diyeceğiz.
Ketab artı e sesi artı ş harfi. Ketabeş. Ketab artı e sesi artı ş harfi. Ketabeş. Bizim kitabımız nasıl oluyor? Ketab artı e sesi harfin altına geliyor. E sesi artı man. Ketabeman ki halk dilinde ketabemun telaffuz ediliyor. Ketabeman, ketabemun. Sizin kitabınız ketab artı e sesi artı tan. Ketabetan. Halk dilinde ketabetun. Ketabetan, halk dilinde ketabetun. Onların kitapları nasıl oluyor? Ketab artı e sesi artı şan. Ketabeşan. Halk dilinde ketabeşun. Ketabeşan, ketabeşun. Bir örnek daha çalışacağız. Berader kelimesi. Berader, kardeş, erkek kardeş. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Yani berader kelimesini yazıyoruz. Son harfin üstünde e sesini ekliyoruz. Artı m. Beraderem. Benim kardeşim. Berader artı e sesi artı t, beraderet. Senin kardeşin. Berader artı e sesi artı ş harfi, beradereş. Onun kardeşi. Berader artı e sesi artı man, beradereman. Halk dilinde beraderemun. Bizim kardeşimiz. Berader artı e sesi artı tan, beraderetan. Halk dilinde beraderetun. Sizin kardeşiniz.
Berader artı E sesi artı şan, beradereşan. Halk dilinde beradereşun. Onların kardeşleri. Bu konuda bazı istisnalar var ki onların birkaç tanesini ben anlatıyorum şimdi. Örneğin Farsça'da mesela hane kelimesi var. Hane. Şimdi burada H sesini, H harfini görüyoruz. H harfini görüyoruz ama H sesi duymuyoruz. E sesi duyuyoruz. Hane. Hane demiyoruz. Hane. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Hane kelimesini yazıyoruz. A harfini ekliyoruz. A harfini ekliyoruz. Sonra M harfi. Hane artı A harfi artı M harfi haneem. Haneem. Halk dilinde hunem. Benim evim oluyor bu. Şimdi senin evin diyeceğiz. Hane artı A harfi artı T harfi haneat. Halk dilinde hunet. Şimdi onun evi nasıl oluyor? Hane artı A harfi artı Ş harfi haneeş. Haneeş, huneş. Şimdi şu A harfini sadece tekil olanlar için kullandık ve ekledik. Çoğullarda o A harfi yoktur. Bizim evimiz. Hane artı man. Haneman. Halk dilinde hunemun. Sizin eviniz hane artı tan, hanetan. Halk dilinde hunetun.
Onların evleri hane artı şan, hane şan. Halk dilinde huneşun. Bir sonraki istisna durum A kelimesiyle biten, A harfiyle biten kelimeler. A harfiyle bitiyor. Pa. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Bu kelimeyi yazıyoruz. Kelimeden sonra Y harfini ekliyoruz. Şu şekilde oluyor yani. Pa artı Y artı M. Payem. Halk dilinde pam. Benim bacağım, bacağım. Pa artı Y harfi artı T harfi payet. Halk dilinde pat. Senin bacağın. Pa artı Y harfi artı Ş harfi payeş. Halk dilinde paş. Onun bacağı. Pa artı Y harfi artı man, payeman. Halk dilinde pamun. Bizim bacağımız. Pa artı Y harfi artı tan, payetan. Halk dilinde patun. Sizin bacağınız. Son olarak pa artı Y harfi artı şan, payeşan. Halk dilinde paşun. Onların bacakları. V harfiyle biten kelimeler içinde aynı şekilde Y harfini ekliyoruz. Mesela amu kelimesi amca demek. Amu V harfi var kelimenin sonunda.
Amu artı Y harfi artı M harfi. Amuyem. Halk dilinde amum. Benim amcam, amcam. Amu artı Y harfi artı T harfi amuyet. Halk dilinde amut. Senin amcan. Amu artı Y harfi artı Ş harfi amuyeş. Halk dilinde amuş. Onun amcası. Amu artı Y harfi artı man amuyeman. Halk dilinde amumun. Bizim amcamız. Amu artı Y harfi artı tan amuyetan. Halk dilinde amutun. Sizin amcanız. Amu artı Y harfi artı şan amuyeşan. Halk dilinde amuşun. Burada şimdi birkaç cümle pratiği yapacağız. کتابش را در خانه جا گذاشت. کتابش را در خانه جا گذاشت. Kitabını evde unuttu. Şu cümle halk dilinde nasıl oluyor? کتابشو خونه جا گذاشت. کتابشو خونه جا گذاشت. کتابتان روی میز کار است. کتابتان روی میز کار است. Kitabınız çalışma masanın üzerindedir. Şu cümle yine halk dilinde değişiyor. Şu şekilde oluyor. کتابتون رو میز کاره. کتابتون رو میز کاره. برادرم فردا سر کار نمی رود. برادرم فردا سر کار نمی رود. Kardeşim yarın işe gitmiyor. نمی رود halk dilinde nemire değişiyor.
خانه‌تان خیلی دور است. خانه‌تان خیلی دور است. Eviniz çok mu uzak? Halk dilinde şu cümle nasıl oluyor? خونتون خیلی دوره. خونتون خیلی دوره. پایم درد می‌کند. پایم درد می‌کند. Bacağım ağrıyor. Şu cümle halk dilinde şu şekilde oluyor. پام درد می‌کنه. پام درد می‌کنه. Ve son örnek. عمویشان در خارج از کشور زندگی می‌کند. عمویشان در خارج از کشور زندگی می‌کند. Amcaları yurt dışında yaşıyor. عموشون خارج زندگی می‌کنه. عموشون خارج زندگی می‌کنه. Halk dilinde bu şekilde oluyor. Arkadaşlar, böylece iyelik eklerini öğrendik. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoda negahdar.